Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gelin pastası tarifi vereceğim. Haydi yapmaya geçelim. 2 adet yumurta, ve yarım su bardağı şekeri çırpma kabımıza alalım. İyice köpük oluncaya kadar çırpalım. 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozu koyalım. Yarım su bardağı un ekleyelim. Ve 4-5 dakika kadar çırpalım. Küçük bir kare borcam alalım ve yağlayalım. Şöyle biraz kenarlarını da yağlayalım. Yapışmasın. Şimdi hazırladığımız kek hamurunu borcamımıza alalım. Önceden ısıttığımız 170 derece fırında kontrollü olarak pişirelim. Evet, kekimiz 25-30 dakika kadar pişerken o sırada muhallebisini yapalım. 2,5 su bardağı yarım litre süt koyalım tenceremize.
Yarım su bardağı şeker ilave edelim. Yarım paket vanilya, yemek kaşığı kadar nişasta, 1,5 yemek kaşığı un. Evet, şimdi koyulaşıp iyice göz göz olana kadar pişirelim. Evet, artık gördüğünüz gibi muhallebimiz iyice koyulaştı, kaynadı. Artık altını kapatacağım ve soğumaya bırakıyorum. Şöyle. Kekimiz pişti. Fırından alıp soğumaya bırakalım. Şimdi soğuyan muhallebimizin içine yarım paket krem şanti ekleyelim. Kekimiz buzdolabında 2 saat kadar bekledi. Şimdi dilimleyelim. Çilek ve fıstıkla süsleyeceğim. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Evet, pastamız hazır. Umarım beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.